Fe inne dimâekum ve emvâlekum ve a'râdakum aleykum haram. Kanlarınız birbirinize haramdır. Kardeşinizin kanına dokunamazsın. Kardeşinizin kanını dökemezsin. Ve emvâlekum. Kardeşinizin malını alamazsınız. Ve a'râdekum. Kardeşinizin namusuna dokunamazsınız. Can, mal ve namus. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birbirinize haramdır. Ke hurmeti yevmikum hâzâ fi beledikum hâzâ fi şehrikum hâzâ. Bugün bayram günü ne kadar mübarekse, içinde bulunduğumuz Mekke ne kadar mübarek bir şehirse, içinde bulunduğumuz bu Zilhicce ayı ne kadar mübarek bir aysa, can, mal ve namus o kadar mübarektir. Dolayısıyla birbirimize karşı hak ve hukuk noktasında titiz olmamız gerekiyor.